Bir.
Merhabalar.
Bir.
Merhabalar, Handy35 kullanma kılavuzuna hoş geldiniz. Bu ilk videoda Handy 35'i hep beraber nasıl kuracağız onu göstereceğim. Bu parçamız kızak.
Bir daha bir şey yapsana, başlasana.
Tamam.
Tamam.
Merhabalar. Handy 35 kullanma kılavuzuna hoş geldiniz. Şimdi Handy 35'in kameramızı nasıl bağlayacağımızı göstereceğim. Bu bizim kızak parçamız. Bu ana adaptör gövdesi. Paketten aynı zamanda mutlaka böyle bir makro tüp çıkması gerekiyor. Aynı zamanda kullandığınız makro eğer high definition bir makroysa şu iki ekstra parçayı da mutlaka pakette arayın ve bulun. Onun dışında kısa bir elektrik kablosu ve kurulum bu parçalarla olacak. Kameranız ne olursa olsun öndeki filtre vidalarına uyumlu şekilde makro tüpümüzü bağlıyoruz. Çok fazla sıkıştırmaya gerek yok. Makro tüpü taktıktan sonra kameraya aynı zamanda kızaktan çıkan vidalı parçayı takıyoruz. Bu parçayı takarken nerede sıkıştırmamız gerektiğini henüz tam emin değiliz. Fakat benim tavsiye ettiğim yöntem şudur. Gördüğünüz gibi burada makro tüp, makro tüpün merkezi çizgisi burada. Bu parçanın da orta noktası bu çizgiye denk gelmeli. Dolayısıyla mesela şimdi bu örnekte gördüğünüz gibi vida şu oluğun oldukça kenarında kaldı. Çünkü ancak bu durumda parçalar birbirine düzgün gözüküyor. Tam sıkıştırmıyorum. Hafif el yordamıyla bağlantıyı yapıyorum. Şimdilik kameramızı kenara koyalım. Buradaysa işlem çok basit. Burada bir kızak var. Burada da onun için oturan parça. Burada herhangi bir yükseklikte koyuyorum ve şuradaki sıkıştırma vidasıyla bu iki parçayı birleştiriyorum. Kablomuz piller burada olduğu için elektrik motoruna elektrik göndermek için bu kabloyu kullanıyoruz. Bir ucunu buraya, öbür ucunu da kızağın bu yüzeyindeki girişe takıyoruz.
Her şeyin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için buradaki aç kapa tuşuyla kontrol yapıyoruz. Işığımız yanıyor. Her şey düzgün görünüyor. Şimdi kameramızı buradaki kızaktan gönderiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bir yükseklik problemi var. Tek yapmamız gereken buradaki vidamızı gevşetip adaptörü tekrar yeni yüksekliğine getirmek. Bakıyorum. Neredeyse oldu. Bu şekilde sonuna kadar ittikten sonra doğru ayardayız demektir. Bu yüzeydeki vidamızı da sıkıştırmamız gerekiyor. Böylece kameranın ileri geri hareketini sabitlemiş olduk. Aynı zamanda makro tüpün üzerinde de bir vida var. Onu da alyana gerek olmadan elinizle sıkıştırabilirsiniz. O da bir ekstra güvenlik önleminden başka bir şey değil. Tabii ki kullanacağınız lense bağlı olarak bu durumda elimde bir FD lens var. Canon FD. Ona uyumlu bir bayonet var elimde. Canon FD bayonet. Bayonetleri ön tarafa çevirerek takıyoruz. Böylece artık Canon FD lensimizi adaptöre bağlayabiliriz. Kurulum bu haliyle hazır. Standart definition makrolar için. Bir de ayrıca şunu göstermek istiyorum. Bu iki parçayı hangi durumlarda kullanacağız? Eğer satın aldığınız bundle, yani paket high definition paketse, HD paketse, bu durumda kameranızı bağlamadan önce bu vidalı parçayı, bu arada size ulaşan parçanın rengi farklı olabilir. Ama burada şeklinden görüyorsunuz. Arkasında diş olan bir parça. Onu adaptörün arkasına vidalamanız gerekiyor. Bu da sadece bir sefere mahsus yapmanız gereken bir şey. Arkasından bu parçayı buraya koyup bırakıyorsunuz. Ve daha önce ayarlamış olduğumuz gibi kameranızı gönderiyorsunuz. Ve bu sefer bu şekilde sıkıştırıyorsunuz. Böylece High Definition makrolar içinde ekstra parçamızı nasıl kuracağımızı göstermiş oldum.
İyi çekimler.